Size sulu yemekleri göstereyim. Oo, harika.
Evet, bu sebzeli köftemiz.
Sebzeli köfte.
Şöyle şişli tavuk,
Harika.
sandal kebap,
Oo, efsane.
bulgurlu kuzu kebap,
Harika görünüyor hepsi.
bahçıvan kebap, bir de kalem kebabımız var.
Oo, şunlar ne oluyor? Kuzu incik san.
Kuzu tandırımızdır.
Kuzu tandır.
Bu kuzu tandır.
Efsane lezzetinden.
Bu da kuzudan incik kebabı.
Harika değil mi? Hepsi harika. Şurada da pide sanırım yapılıyor. Bu şekilde. Yapılışını falan.
Arkadaşlar Bafra pidesi hakkında fayda konuşabilirsin. Bafra pidesi anlatabilirsin yani.
<laughs> Evet, anlatabilirim. <laughs> Zahmet olmazsa. Bafra pidesi meşhur Niyazi kesimdeyiz. Efsane.
Hamdi Usta, güzel bir birkaç şeyler söyler misin kamerayı? Hamdi Usta. Bafra pidesiyle alakalı. Bilmiyorum. Görmezler.